Bir dakika da ya. Allah Allah. Evet ya. En çok kullandığınız uygulama nedir? Instagram. Instagram. Neyi kullanıyorsunuz? Ee, keşfet. En çok kullandığınız uygulama nedir? E, Facebook. Ama <laughs> Facebook mu kaldı? da koyayım sen de yaşın da küçük. Instagram. Facebook mu? Evet. Ne yapıyorsun Facebook'ta? Dedemlerin fotoğrafını beğeniyorum. yayınlıyorum. E, <ailenin gülüyor> yerim ya. Için. TikTok. yani e, cezene bırak. Başka kim? Direkt CZN Buran uygulamasını kullanıyor çocuk. Sarı mikrofon. Abi YouTube kullanıyorum. YouTube'da sarı mikro YouTube'dan sarı mikrofon izliyorum abi. Öyle abi. Abi ben de YouTube kullanıyorum. Sarı mikrofon Barış Özcan. eee başka neydi? eee adını unuttum abi. abi ben Instagram kullanıyorum. Ay. Sizi takip ediyorum bu arada. Öyle abi. Keşfetmek izliyorum. Ben Arkadaşlar sarı mikrofon abone olup like atmayı unutmayınız. Bildirimleri de açın. Bildirimleri de açın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sakin ol koçum benim. Teşekkür ediyorum. Instagram. Instagram. Mesajlaşma, story atıyoruz. <laughs> Aynen, onları yapıyoruz yani. Aynen. <laughs> arkadaşlarımızdan gelen e, mesajlara bakıyoruz. Sonra birini story'si yani nasıl bir olduğunu açıklıyoruz diyoruz. <laughs> Ve içinde şerefsizler de var Instagram'ın. Söyleyeyim bunu da. Evet. <laughs> bana yazanlar var ya. <laughs> Geçen sefer 22 yaşındaki birisi yazdı. <gülüyor> Mal, <gülüyor> bana neler söyledi? Vay şerefsiz. <laughs> en çok hangi uygulamayı kullanıyorsun? TikTok. Peki or <laughs> Seni yerim lan. Da neler izliyorsun? Hangi ya şey? oğlum senin TikTok'ta ne işin var daha? Süpersin ya. 3 yaşındasın ama ya. Abi vermeyin çocuklara TikTok, TikTok böyle ya. Vallahi vermeyin oğlum ya. Bak harbiden psikolojileri bozulur oğlum küçücük yaşta. Gülüyoruz ediyoruz da ama ne işi var abi TikTok'ta bu çocuğun? Fenomenleri takip ediyorsun. Bilmem. Ha bilmiyor lan çocuk öylesine demiş ya. TikTok kullanıyor mu? Yani kendi adına da var evet. Çekiyor. <laughs> Seni tanıyabilir miyiz? <laughs> ya ablacığım vallahi vermeyin çocuğa yazık ya. Psikolojisi bozulur ya. Oğlum ön yargı değil varmış çekiyormuş bir de TikTok çekiyormuş ya. <laughs> en çok kullandığın uygulama hangisidir? YouTube. YouTube'da hangi kanallara giriyorsun? Oyun. YouTube. Sadece çizgi film izliyorum. <laughs> Yerim. Koca, Maşa. Başka Nina izliyorum. En çok girdiğim uygulamalar oyunlar. Mesela ee, saç uza saç uzatma yarışı var mesela ona giriyorum giydirmece oyunu var ona giriyorum ve ders programlarına falan bakıyorum. En çok kullandığım uygulama WhatsApp e, başka yok. Hani öğretmenin mesajlar atıyor grup grup kurmuşuz. En çok kullandığınız uygulama nedir? Brawl Stars. Efendim? <laughs> Brawl Stars. Ne yapıyorsun o oyunda? Hiç. Çocuğa kandırmışlar telefon vermişler diye baksana telefon tutuyor elinde ama yok. Telefon kılıfı. <laughs> Çıkıyorum oyun oynuyorum kupa kasıyorum, karakter çıkartıyorum. Her Bırak şey... bırakmaya çalışıyorum abim. Bırakmaya çalışıyorum. <laughs> Normal sigara, elektronik sigara geçmiş gibi. Instagram'ım yok, Twitter'ım yok, YouTube'um var. YouTube'da hangi kanalları takip ediyorsun? Sarı mikrofon, Lazali, YBJ. En çok kullandığınız uygulama nedir? Bu çocuk Twitch kullanıyordur. Instagram. YouTube. Daha çok böyle kendi hayatının içinden Vlog. video atanlar ya da böyle hikaye atanlara bakıyorum. Mösyet Dede efsanesi eyvallah kardeşim. Kesene bereket. Ah. Ben oyunla ilgili bakıyorum. Roblox, Brawl Stars, PUBG. Benim YouTube. Enes Batur'u izliyorum. Orkun Işıtma izliyorum. Sizi de izliyorum. Ya yerim Sizi seni ya. İzliyorum. Orada bir kanal değil. Keş Masum ya. Evet dolaşıyorum. Özel izlemiyorum bir kanalı. Telef e Google. Evet. Youtube, TikTok öyle. Adlarını bilmiyorum. Ama takip ediyorum, seviyorum. Youtube'da ne izliyorsun? Bir şeyler izliyorum. En çok kullandığın uygulama nedir? Youtube. Öyle video izliyorum abi yani. Adım Evra Nur. Evra en çok kullandığın uygulama nedir? Ee, video. Youtube. Hatta benim kanalım var. Aa ismi ne? Evren Enimusla. Kanalımızda abone olmayı unutmayın. Oyun videoları izliyorum genellikle. Barışçı, Barış Bra. En çok kullandığım platformlar Instagram, TikTok. Ee, hangi tanrıları takip ediyorum? Enes Batur. Başka takip ettiğim şey yok. Yani Enes Batur haricinde. Sarı mikrofon. Türkiye'nin canlarını yerim. Çok tatlılar.